Evet, merhaba arkadaşlar. MEB online deneme logaritma soruları ile karşınızdayız. Hemen sorumuza bakalım. Aşağıdaki kutuların içine logaritma 3 tabanında 25, logaritma 9 tabanında 2, logaritma 5 tabanında 4, logaritma 4, logaritma 5, logaritma 3 tabanında 2, logaritma 50, logaritma 25 ve logaritma 5 tabanında 9 sayıları her kutuya farklı bir sayı gelmek şartıyla yerleştirildiğinde tüm eşitlikler sağlanmaktadır. Buna göre A değeri kaçtır? Tamamen deneme yanılmayla yapacağımız bir soru tarzıdır. Fakat burada bazı pratiklikler yapabiliriz. Çıkarma ya da toplama arasında bir işlem yapabilmemiz için arkadaşlar tabanları aynı olan sayıları, bölmede de yine tabanları birbirine benzeşen, çarpmada ise tabanları çaprazda birbirine benzeşen bir şeyleri yakalamaya çalışmak bizim işlemimizi biraz hızlatabilir arkadaşlar. O zaman ilk başta tabanları eşit olan 10 tabanda olan ifadelere bakarsak arkadaşlar logaritma 50 var. Logaritma 5 var, logaritma 4 var, logaritma 25 var. Bunlardan hangileri bunları tutabilir? Bunlar üzerine bir değerlendirme yapalım. Burada logaritma 50'yi buraya yazsak arkadaşlar ve diğerine de logaritma 5 yazsak. Burası bir çıkarma işlemidir. Çıkarma işlemi logaritmada tabanlar aynı ise arkadaşlar çıkarma bölmeden geliyordu. Yani burası aslında logaritma 50 bölü 5. Burası da logaritma 10. Logaritma 10 demek tabanı 10 demektir arkadaşlar. Dolayısıyla 1'dir. O zaman bunu sağlattık. Şimdi ikinci kısmı bir bakalım. İkinci kısımda tabanımız 10 olan sayımız gene bakalım arkadaşlar. Logaritma 4 var. Ve logaritma 25 var. Tabanlar aynı olan ifadelerde çarpma dediğimiz zaman arkadaşlar logaritmalarda çarptığımız zaman, topladığımız zaman özür dilerim, içler çarpılacaktır. Dolayısıyla bu ifade logaritma 4 çarpı 25 olacak. Bu da logaritma 100 yapacak. 100 de 10'un karesi olduğu için 2 yapacaktır. İkinci ifadeyi de böylece sağlatmış olduk. Üçüncü ifademize bakalım arkadaşlar. Acaba ne yazarsak cevap 2 çıkar. Burada da logaritma 3 tabanında 2 buraya, logaritma 9 tabanında 2 de buraya yazarsak bölme işlemini nasıl uygulayabiliriz? Buna bakalım. Şöyle düzeltelim. Bunun işlemini de yan tarafta bir denemesini yapalım arkadaşlar. Logaritma 3 tabanında 2 bölü logaritma 9 tabanında 2 demek 9 3'ün karesidir. Aşağıdaki ifadenin üssü başa bölü geçeceği için arkadaşlar 1 bölü 2 çarpı logaritma 3 tabanında 2 yapacaktır. Logaritma 3 tabanında 2'ler sadeleşir. Altta olan 1 bölü 2 de ters çevirip yukarı çıkaracağı için burası da 2 yapar. Dolayısıyla bu da sağlanmış oldu. Bizden istenilen son durum ne kaldı elimizde? Logaritma 3 tabanında 25 Ve logaritma 5 tabanında 9. Acaba bu ne yapar? Bunun da işlemini yan tarafta gösterelim arkadaşlar. Buranın işlemine baktığımızda 25 5'in karesi olduğu için 2 başa çarpı geçecektir. 2 çarpı logaritma 3 tabanında 5 çarpı 9 da 3'ün karesi olduğu için başa 2 geçecek. Logaritma 5 tabanında 3 olacaktır. Çaprazda tabanlar aynıysa bunlar birbirini götüreceğinden dolayı arkadaşlar kimler? Bu 3 ile buradaki 3, bu 5 ile bu 5 logaritma kalmayacaktır. 2 çarpı 2'den dolayı o zaman sorumuzun cevabı 4 elde edilmiş olur. Evet arkadaşlar, diğer sorumuza baktığımızda bir grafik içinde üçgen çizmiş ve taralı bölgenin alanı nedir diye sormuş. Bakıyoruz, f fonksiyonu logaritma 3 tabanında x, g fonksiyonu da logaritma 1 bölü 9 tabanında x olarak vermiş. ABC üçgen alanı 12 birim kare ve BC diktir AH olduğuna göre A noktası x ekseni üzerinde olmak üzere BC ve AH'ın birim cinsinden değeri tam sayı olduğuna göre BC uzunluğu nedir diye bir soru sorulmuş bize. Verilen şeklimizin alanı 12 birim kareymiş. Peki bu bir üçgen olduğuna göre üçgenin alanını biz nasıl bulacağız arkadaşlar? Yükseklik çarpı taban bölü 2'dir. Burada yükseklik ve tabanı belirlemek için H noktası bizim hangi nokta olduğunu bilmediğimiz için X noktamız olsun. A noktasına baktığımızda x ekseni üzerinde olmak üzere A noktası ne olacaktır arkadaşlar? Logaritma ifadesini 0 yapan değerdir. A noktası x'i kesen nokta olduğu için mecburen 1 olacak ki her iki logaritmik ifadeyi de 0 yapsın. Köktür çünkü burası. X nereye gider? Logaritma 3 tabanında x'e gitmiş yukarı taraf için. Alt tarafımız için de logaritma 1 bölü 9 tabanında x şeklinde de burası gelmiş. Bizden istenilen bu ikisinin toplamıdır. Ama alandan yola çıkarak bunu bulmaya çalışalım. Alan için yüksekliğimiz x eksi 1. Çarpı tabanımız bu yazdığımız iki ifadenin toplamı olacaktır. Logaritma 3 tabanında x artı logaritma 1 bölü 9 tabanında x kapattık. Bölü 2 eşitmiş arkadaşlar 12. Şimdi buradan 2'yi karşıya attık. X eksi 1 çarpı logaritmik ifadelerde aralarında arkadaşlar toplama yapabilmemiz için, aralarındaki işlemi yapabilmemiz için bizim ne yapmamız lazım? Tabanlarını eşitlememiz lazım. Tabanları eşitlemeden önce yanlış yazdığım bir yer gözüme çarptı. Logaritma 1 bölü 9 tabanında x ifadesi uzunluk olarak gösterildiğinde burası koordinat olaraktır arkadaşlar. Negatiftir ama uzunluk olarak negatif olamayacağı için aradaki ifademizi eksi alıyoruz ki birbirinden çıkardığımız takdirde bu pozitife dönüşsün.
O zaman bunları da düzenlediğimiz zaman arkadaşlar logaritma 3 tabanda x eksi logaritma 1 bölü 9'u 3 üzeri eksi 2 yapıyoruz. Tabanda x eşittir 24. Alttakinin üstü başa bölü olarak geçer ve eksi 2'den dolayı da artıya dönecektir orta taraf. X eksi 1 çarpı logaritma 3 tabanda x artı 1 bölü 2 çarpan olarak geldi. Bu 1 bölü 2 çarpanı da x'in üstüne atarsak arkadaşlar burası şöyle olacaktır. Logaritma 3 tabanında kök x, x üzeri 1 bölü 2'den gelen ifadedir. Kapattık, eşittir 24 dedik. Buradan tabanlar aynı, aynı olduğu için içler çarpılacağı için x eksi 1 çarpı logaritma 3 tabanında x kök x şeklinde geldi, eşittir 24. Buradan arkadaşlar çarpan üste geçecek ve üstel bir fonksiyona dönüştürürsek bu en son şunu buluruz. X kök x üzeri x eksi 1 eşittir 3 üzeri 24. Şimdi buradan x'i nasıl bulacağız? Denklem çözmeye falan kalkışırsak işimiz baya baya uzar arkadaşlar. Bir noktada hissederek x yerine bir değer vererek bulmaya çalışacağız arkadaşlar. X'e vereceğimiz değer ne olabilir? Bakıyoruz tabanda 3 olduğuna göre karekökten de kurtulacak gibi tam sayı sonuç çıksın. O zaman ilk deneyeceğim şey 9 olacaktır. X yerine 9'u yazarsanız sağladığını göreceksiniz zaten. Çok da bizi uğraştırmayacaktır. X'i 9 bulmuşuz, güzel. Ama bizden istenilen nedir arkadaşlar? BC uzunluğunun ne olduğudur. BC uzunluğunda biz parantez içini en son nasıl toparlamıştık arkadaşlar? Logaritma 3 tabanında x kök 3 şeklinde toparlamıştık. O halde biz BC uzunluğunu buraya yazalım. Logaritma 3 tabanında x kök x demiştik. Bunu da logaritma 3 tabanında x yerine 9 yazarsak 9 kök 9 27 yapacaktır arkadaşlar. 3 27 de 3'ün küpü olduğu için başa geçecek. Dolayısıyla sorumuzun cevabı 3. Evet, son logaritma sorumuza bakalım arkadaşlar. Hediyelik eşya satış yapan bir firma 10. yılına özel 1000 adet hediye dağıtımı kararı almıştır. Hazırlanan hediyeler tek tek paketlere konulmuş ve paketlerin üzeri numaralandırılmıştır. Firmanın en sevilen ürünü ise hazırlanan toplam paket sayısını tam bölen sayıların 10 tabanındaki logaritma toplamı ile belirlenmiştir. Buna göre bu en sevilen ürünün konulduğu hediye paketinin numarası kaçtır şeklinde bir soru sorulmuş. Önce soruyu bir anlamaya çalışalım. Daha sonrasında da pratik bir şey çıkartabilir miyiz işin içinden, bunu değerlendirmeye çalışalım arkadaşlar. Şimdi elimizde 1000 adet hediye paketi varmış ve bunun Pozitif tam bölenleri. Şimdi bunun pozitif tam bölenlerine bakacak olursak bunları toplayacağımız için bunları bilmemiz lazım. 1, 2, 4, 5, nokta nokta. Bu sayıda büyük olduğu için bir sürü bir değer çıkacaktır. Peki soru ne? Logaritma. Bunların 10 tabandaki logaritma toplamı. Logaritma 1 artı logaritma 2 artı logaritma 4 artı nokta nokta şeklinde gidecektir. Logaritmalarda da tabanlar aynı olduğu için toplama çarpmaya dönüşecektir. O zaman soru logaritma içinde 1 çarpı 2 çarpı 4 çarpı 5 çarpı nokta nokta şeklinde gidecek. Bu içerisinin ne olduğunu belirlemeye çalışacağız. Peki içerisi ne anlama geliyor arkadaşlar? 1000 sayısının pozitif bölenlerini 1, 2, 4, 5 diye böyle böyle bulmuştuk. Burası ise o zaman 1000 sayısının pozitif tam bölenleri çarpımı. Bize pozitif tam bölenleri çarpımı soruluyor. Peki bir sayının pozitif tam bölenleri çarpımı nasıl bulunuyor? Mat 1'den bunu bir hatırlayalım. Bir A sayısı olsun, bir hatırlatma yapalım hem de not olarak yazmış olalım. X üzeri A çarpı Y üzeri B çarpı Z üzeri C olsun. Bir A sayısının pozitif tam bölen sayısı öncelikli olarak nedir derse üstlerini 1 arttırıp çarpıyorduk. Yani A artı 1, B artı 1 ve C artı 1 şeklinde pozitif tam bölen sayısı mevcuttu. A'nın pozitif tam bölenleri çarpımı nedir diye sorarsa bunun cevabı da A üzeri pozitif tam bölenleri sayısının yarısı kadardır arkadaşlar. Formülümüz budur. Bunu hatırlamak adına bir kenara not düşebilirsiniz. Peki buna göre 1000 sayısını biz o zaman değerlendirelim. 1000 sayısı 10'un küpü demektir. 10'un küpünün de asal çarpanları 2'nin küpü çarpı 5'in küpü. Dolayısıyla bu ifadenin pozitif tam bölen sayısına bakacak olursak üstleri 1 arttırıp çarpıyoruz arkadaşlar. 4 çarpı 4'ten 16 bulunmuş olacaktır. Sayımız 1000. Peki bunun pozitif tam bölenleri çarpımı ne yapacaktır? O zaman formüle göre 1000 üzeri pozitif tam bölen sayısının yarısı, yani 16 bölü 2'den 8. 1000'de 10'un küpü olduğu için o zaman burası ne gelecektir arkadaşlar? 10 üzeri 24. Soruda aranan değer aslında pozitif tam bölenleri çarpımını 10 üzeri 24 diye bulmuşuz. O halde sorumuzun cevabı ne geldi arkadaşlar? Logaritma içerisini 10 üzeri 24 bulduk. Üste başa geçeceği için sorumuzun cevabı o zaman 24 bulunmuş olacaktır deriz. Böylece logaritma sorularında sizlere yardımcı olmaya çalıştık arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar.